Merhaba, İstanbul Fatih Genel Merkezimizden 1030 kilometre yol kat ederek Kahramanşehir Maraş'a geldik. Kahramanmaraş'ta FuzulEv ve Fuzul Oto ile ev ve araç sahibi olan aileleri dinleyeceğiz. İlk durağımız Bostan ailesi. Şeyda Hanım, FuzulEv'le nasıl tanıştınız?
FuzulEv'le bir akrabamız gitmiş, kaydolmuş. O geldi önerdi. Hani faizsiz, kredisiz çok güzel dedi. Aylık kira öder gibi ödeme yapacaksınız dedi. Biz de dedik nasip, bir gidip başvuralım. Belki erken çıkar, belki geç çıkar. O şekilde gidip başvurduk.
Ne kadarlık bir vadeye yazıldınız? Kaçıncı ayda eviniz çıktı?
80 ay vadeye, 30. ayda evimiz çıktı.
Peki eviniz çıktığında neler hissettiniz, neler düşündünüz?
Evim çıkmadan bir gün önce aklımdan geçti, dedim ki herhalde çıkmayacak artık dedim yani. Çok çıkmasını çok istiyordum. Sabah kalktım, mesaj geldi, işte bu ay size hak tanınmıştır, ev çıkmıştır deyince direkt Şerif Bey'i aradım sevinçten. Yani kendisine bilgi verdim, zaten kendine bilgisi vardı. Yani ağlayarak konuştum, çok sevindim, anlatamam o duyguyu. Yani herkesin o duyguyu yaşamasını isterim.
Böyle kendi evinizin olması, onu istediğiniz gibi yönetebilmeniz, eşyalarını döşeyebilmeniz, istediğiniz değişikliği yapabilmeniz, bunlar nasıl duygular?
Çok güzel duygular. Ben kiracıyken evim küçük olduğu için çok bir şey alamıyordum. Eşya olsun, başka şeyler olsun. Çocuklarımın odası yoktu. Hep yani ister dua ettim, Allah'ım güzel büyük bir evim olsun ve Allah da gönlüme göre nasip etti çok şükür ki kafama göre eşimle beraber kafamıza göre döşedik. Çocuklarımıza güzel odalar yaptık. Yani çok güzel duygular, anlatılmaz, yaşanması gerek.
Peki eşinizle neleri istişare ettiniz, neler konuştunuz, bu sürece nasıl birlikte karar verdiniz?
Ya yazıldığımız günden beri eşimin çok fazla umudu yoktu. İşte her ay geçtiğinde mesaj geldiğinde yok bu ay çıkmaz, bu bize çıkmaz diye. Ama insan umudunu kaybetmemeli. Ben sürekli inandım, benim inancım vardı. Ya elbet çıkacak. Çıkmasa da zaten 40. ayda bize verecekler diyordum.
Teslimat süreciniz nasıl oldu?
Bir sorun yaşamadık. 2 günde halloldu her şey. Tapuydu, evraklardı. Ya sıkıntı yaşamadık. 2 günde de tapu elimize aldık.
İnsanlar size FuzulEv hakkında neler soruyor? Siz onlara neler söylüyorsunuz?
Zaten bize direkt hani nasıl aldınız diye sorduklarında ben herkese FuzulEv'i anlatıyorum ve araç bölümünü de anlatıyorum FuzulEv'in. Yani önüme geleni anlatıyorum. Girmek isteyen de oluyor. Geçenlerde birkaç kişi telefon numarası istedi. Verdim Şerif Bey'in. Bir arayalım soralım dediler. Konuşmak istediler. Anlatıyorum yani millet kredi olmadığı için sıcak bakıyor. Faiz olmadığı için sıcak bakıyor.
Önümüze geleni anlatıyoruz. Biz memnunuz, siz de gidin yazılın diyorum ben.
Size ilk sordukları şeyler neler oluyor? Bir endişeleri oluyor mu? Siz onlara neler anlatıyorsunuz bu konu hakkında?
İlk sordukları güvenilir mi diyorlar. Hani siz nasıl güvendiniz diyorlar. Güvendik yani, bir sıkıntı çıkmadı diyoruz. Ödemelerini soruyorlar. Ödemeler nasıl? Yüksek meblağ mı? Hani biz de evin fiyatına göre ödemeler düşüyor, yükseliyor diyoruz. Organizasyon ücretini soruyorlar. Bu şekilde soruyorlar.
Peki siz bu evinizin taksitleri bittiğinde çocuklarınızın da geleceği için tekrardan yazılmayı düşünüyor musunuz sisteme?
Yani yazılabiliriz. Şu an açıkçası daha bu evin bir taksitini bitirelim. O aklımızda yok. İleride hani araç olabilir diyoruz. Aracımız var ama yükseltebiliriz. Araca yazılalım diye eşimle sürekli konuşuyoruz. Yazılabiliriz. Bu evin bir taksitini bitirelim de.
Peki siz dışarıdan FuzulEv'e baktığınızda bir firma olarak FuzulEv'i nasıl bir firma olarak görüyorsunuz?
Ya bir aile görüyorum. Yani sürekli gittiğimde güler yüzle karşılama, sorduğum sorulara aldığım cevaplar beni tatmin ediyor. Dışarıdan baktım yani bir aile görüyorum.
Buradan FuzulEv ailesine, yöneticilerine, FuzulEv çalışanlarına bir mesaj vermek ister misiniz?
Bu güzel duyguyu bize yaşattıkları için hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah benim gibi kiracı olup da ev sahibi olanlara da daha güzel duygular yaşarlar. Hepsine çok çok ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.